Merhaba sevgili Servuru takipçileri. Bu videomuzda sizlere hızlı erişim araç çubuğundan bahsedeceğim Office uygulamalarındaki. Word üzerinde göstereceğim. Diğer videomuzda da olduğu gibi bunu da sizler diğer Office programlarında da kullanabilirsiniz. Hızlı erişim araç çubuğu nedir? İlk önce sizlere onlardan bahsedeyim. Yukarıda bakın şurada görmüş olduğunuz çubuklardır. Yani hızlı olarak erişmek istediğiniz şeyleri, yani sık kullandığınız komutları buraya ekleyebiliyorsunuz. Bakın buradaki ok tuşuna bastığınızda şurada çeltikleri işaretli olanlar zaten buralarda görünüyor hali hazırda. Mesela yazdırmayı kullanıyorsanız, yazıcıdan çıktı almayı sık olarak kullanıyorsunuz. Bunu hızlı yazdırı tıkladığınızda direkt bakın buraya hızlı yazdır çıkıyor. Diğer komutları eklemek isterseniz, mesela ben işim gereği tablo çok fazla çiziyorum. Bu yüzden de tablo ile ilgili bir komut size göstereyim arkadaşlar. Diğer komutlara bastığımızda mesela tablo, satır ekle, satır sil kısımları bazen çok pratik olabiliyor. Bakın şuradan öncelikle tüm komutları seçelim. Şimdi burada Word üzerindeki tüm komutlar geldi. S harfine bir basayım. Satır kısmına gelsin. Evet, bakın burada satır sil var. Satır ekle var. Şimdi bunu işaretleyip satır ekle, sili buraya ekledim. Satır ekleyi de ekledim. Tamam diyorum. Bakın ikisi de şuraya şu anda aktif değiller tablomuz olmadığı için. Şimdi tablomuzu çizelim. Ne yapmak istersiniz kısmına basıp tablo diyorum. Daha önceki videomuzda anlatmıştık size bu özelliği. Diyelim ki böyle bir tablo ekledik. Ama bu tablomuzu daha sonra satır eklemek istiyoruz. Bakın burada direkt artık satır ekle kısmına tıkladığınız zaman istediğiniz kadar satır ekliyor. Veya silmek istiyorsunuz. Bu sefer de satırı sil diyorsunuz. Yani o an üzerinde bulunduğunuz satırı teker teker veya çok seçerseniz Çoklu bir şekilde de satır sil dediğimiz için yani komple satırı siliyor. Yani siz bir tanesini bile seçseniz şu burayı üçünü de komple silmiş oluyor. Aynı şekilde sütun silmek isterseniz de yine bu oklardan diğer komutlara basıp sütun silme kısmından aktif edebilirsiniz. Böylece sık kullandığınız komutları buraya ekleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.